Büyük endüstriyel ülkeler bunu imzaladı.
İçeride düşmanı gördüm.
Amerika Trump döneminde bu anlaşmadan çıktı.
Vur vur direkt. Ne oluyor lan?
Abi ben içerideyim, siz neredesiniz ya?
Arms outstretched.
Abi sol
Yandan giriyoruz.
Gel girdim.
temiz.
Hands up.
Kalkan.
Bir.
Temiz.
Sağ temiz.
Burada temiz.
Got that piece back.
Kim abi? Bunu kim vurdu?
Aldım aldım onu.
Hop hop hop.
Soldan geniş geçiyorum. Sağa bakacağım. Sağ temiz. Temiz.
Solda
Burayı beşliyorum mu?
Bak şuradaki bug'ı hala düzeltmemişler. Abi oraya dikkat et. Bu kim bu şeyi duvarın arkasına şey yapan?
Ben.
Orada bug var kanka, uçuyor. Oraya dikkat et.
Allah Allah.
He, videosunu
ben var.
Tabii.
çekmiştim de.
Uçuyor yıldızlara müptezel.
Uçan Sabri gibi
Işığı bir vuracağım bir dakika ya. Kör oldum.
Patladı hocam.
Flash attım. Girsin abi önden biri.
giriyorum.
Adam var, adam var, adam var.
Yukarı var.
Yukarıda.
Tamam.
Bacaklarından vurdum ipneyi.
Girdim.
Bura bir tık değişti gençler. Uzun süredir oynamayan arkadaşlar duyurulur.
Tamam. Abi şu iki kapıya bakıyorum ben. Ben şöyle yaptım.
Üst kata aldım.
Down.
Buraya bakacağım.
Burası temiz.
Deployed.
Kalkan ölüyor.
Bir tane teslim oldu.
Üst kattaki kim?
Üst katta ben varım.
Abi arkandaki kapı bende.
Tamam.
Police, hands up!
Ben burada duruyorum.
Hands where I can see them.
Tamam, burası temiz. Sivil alıyorum.
Secured and ready for trailers.
Yukarı bekliyoruz. İki sivil diz çöktü.
Aşağısı, aşağıya bakmadık.
Civilian restrained, ready for pickup.
Sen beni koruyabilirsen ben bunları alayım ya Bilal.
Abi arka kapıyı riske atmayalım. Bir kişi daha gelsin.
Tamam.
Aşağısı kapılar duruyor.
Şuraya baktık mı? Kim zırhlı kim abi?
Aşağıya hiç bakmadık benim.
Tamam, gel bu. Şuraya gelsene. Bekle dur. Ön temiz gözüküyor. Açıyorum. Gir.
Dışarı bakacağım.
Buraya bakıyorum.
Kimse yok.
Solun temiz gözüküyor. Masa var. Onun arkasını göremiyorum. Sağın temiz. Trap yok.
Put your hands where I can see.
Sağda var.
Ne oluyor lan?
İşte.
Tamam. Sol al.
İşte.
Tamamdır. Dur, sola dikkatini.
Sağ derin temiz.
Düştü.
Kapıya ben gireyim istersen kalkan.
Bak oraya direkt. Mermi değiştireceğim.
Sağ derin, sol, sol. Tamam, temiz orası.
Bebeği bir alalım.
Suspect neutralized.
Neredesin sen? Aldın mı orayı?
Aldım geldim.
Tamam, gidelim hadi yukarı.
Araya kapı kırıyorsunuz ya siz, o kadar yakın geliyor ki kulaklığıma. Sanki yanımda kırıyormuşsun gibi.
Devam hocam.
Bunların ayarlanması lazım.
Abi arkandayım, koruyorum.
Arka kapılara bakma gel.
Biz oraya girelim.
Mevlüt abi.
Orada kapı açık. Flash atıyorum.
Sol kapı açık.
Flash atıyorum. Adam burada.
İbo sağında var. Bize cross şekilde bakıyor. Trap'imiz yok. Açıyorum sana direkt.
İki kişi var burada.
Sağa bak direkt, sağa bak.
Oha.
Bu bende, arkadaki sende abi.
Bu ne oğlum? Kafasında şey var bunun.
Düştü.
Sol al.
Bu ne oğlum?
Sola al.
Ali geç abi.
Oğlum.
Bunlar bende. Bunlar bende, geç.
Threat neutralized.
Abi adam
Solda yok.
Abi
Tamam.
bir kişi daha düşürdü.
adam silah aldı yerden.
Kim aldı oğlum? Vur oğlum.
Vurdum.
Tamam vurduysan sıkıntı yok.
İbo bir tane tek nine var. Diğer kapının ucunda. Kapının arkasına yakın sivil var bir tane.
Tamam.
Böyle araladım sana. Hafif itele öyle vur.
Şunu da al.
Arkayı koru abi. Arkadaki sivil silah var abi.
Görüyorsan vur direkt. Hazır ol, açıyorum.
Aç abi. Düşmüş tamam.
Vay orospu vay.
Hands where I can see them! Suspect is in custody.
Aldım bunu.
Oğlum biz burada acayip adam tutukladık ha.
Ora kalabalık abi ya.
Abi şu ibne işte bak, silah çekti, sıktı sana bir kere.
Hey, don't worry. Everything's gonna be fine. You're safe now.
Temiz.
Ne oldu mu? Tamam.
Mermi bana gelmedi. Denk getirememiştim ben.
Burası tamam.
Aynen denk getiremedi. Silahını havaya kaldırdı.
Şuraya atıyorum.
Dibime kadar girdi.
Vay orospu vay. Araba yok.
<laughs>
Abi C4'üm var. C2'm var.
İçeride adam var.
Drop the gun! Don't make me shoot you!
Sivil.
Yapıştır yapıştır. Silah silah var onun.
Flashlıyım. Flashlı.
İbo gel.
Aha.
Bura gözükmüyor.
Aa bak burada.
Kalkanı çek yine. Bekle.
Daha temiz.
Çok yavaş çıkacağım.
Kapı arkası dikkat. Kapı arkası dikkat.
Trap yok değil mi? Trap'e baksana var mı yok mu?
Trap yok.
Yok.
Temiz abi. Tamam.
Kapıyı kilitledim.
Alıyorum.
Yukarıya dikkat çık.
Acele etme abi. Bende kalkan var ya daha rahat.
Koridordayız.
Bir tane flash atıyorum bekle.
Tamam.
Buraya, oğlum bunlar nerede ya?
Çattayız abi biz.
Abi bunlar şurada.
Çatı mı?
Şurada
Çatı.
Lavuk var.
galiba.
Sivil. Solda sivil.
Aa oğlum çatı çok kötü ya.
Tamam, biri çöktü.
Hands up!
Sağa baktım. Sağ temiz. Hop.
Oğlum nerede?
Yani
Çatıya geleceğiz de çatıya nereden de abi?
Vallahi ben bir kere gittim.
çatıya şeyden diğer binaya geçişin dibinde bir kapı var.
Bilmiyorum.
Arms outstretched.
Suspectler düştü.
Evet.
Suspect
Gel biz şurayı açalım ya biraz.
Abi şu aynen. Şura şura.
Gel gel.
Şura abi, şurada bir tane kapı var abi, gel.
Tamam, çatı temiz.
Chem light out.
Gelecek bunlar zaten ya.
Get down and put your hands up!
Almışlar burayı, tam almışlar abi.
Hands up!
Dönelim.
Hands where I can see them!
Mekana gidelim.
Yani bize geldik.
Mer, mer,
Neredesiniz?
Diğer binaya geçişteyiz.
Civilian restrained, ready for pickup.
Abi biz de oradayız.
aynen diğer geç.
Şurada şey var mı lan burada? Mete alayım.
Böyle temiz burası. Devam. Bir dakika.
Var mı?
Şarjör değişeceğim.
Düştü. Şüpheli düştü.
İbrahim önden git. Kalkan al. Aferin.
Sağ temiz. Sol temiz.
Light stick out.
Aşağı aldım.
Tamam.
Aşağıda
İndir onu. Şuraya bakıyorum.
Gel.
silahını indirdi.
Arka kapı bende. Arka kapı bende.
Aralıyorum. Açacağım.
Abi dur, arkamızı sağlama alalım da öyle açalım burayı bence.
Ben şu an o diğer oda tarafındayım. Bakıyorum şu an.
Sen şu kapıya bak o zaman. Ben açıyorum kapıyı.
Temiz.
Geldim geldim. Kalkan geldi abi. Kalkan geldi.
Arkanız
Aç abi
Temiz burası.
bende tam.
kapıyı. Aç kapıyı. Kaçtı ileride dolabın arkasında. Niye ölmedi lan?
Burada temiz.
Ölmedim daha.
Kim öldü tamam.
Burada temiz. Ulan her yer temiz ha.
Kardeşim çalışıyoruz.
Chem light deployed.
İbrahim benimle misin?
Ben öbür tarafa geçtim.
İbrahim siktir olmuş.
Banyoyu saldım.
Tamam, burada bir suspectimiz var.
Olmuş.
Güzel.
Bizimkiler orada değil mi? Bakmadım oraya. Geldim abi. Tamam, dur dur.
Girdim amına siktir.
Tamam. Ben buraya Mevlüt abi gibi şimdi.
Get down and show me your hand! Drop the gun!
Emre neredesin lan?
Diğer odadayım ben.
Oğlum aşağıya biri indi mi bizden?
Şu üstü tamamen temizledik mi üstü?
Ben indim bunu aldım ben.
Dropping light stick.
Sol,
Tamam, temiz ya burası. Geliyorum abi.
sol tarafı bende kendi.
Siz devam edin orayı.
Ah, tell it to someone who cares.
Beş varsa atın abi oraya.
Kameradan izliyorum ben sizi.
Beç olan.
Beş var mı?
Mevlüt.
Norveç yok benim. C2'm var. Norveç yok.
Norveç geliyorum ben. Siz diğer tarafa alın.
Tamam gidelim.
Ya arkanız bende tamam, siz buradan gireceksiniz, girin abi.
Veşeceğim burayı. İnsan. Sen burayı sal bana.
Giriyorum.
Aç abi kapıyı. Sağ boş.
Tamam, veşlendi burası.
Solda bir şey yok. Tam düştü.
Kapı bende. Kapı bende.
Bana geldi.
Aa teslim olmuştu ya. Tüh.
Tamam dışarı düştü. Temiz.
Yapıştırdım.
Easy easy. Şuraya veç atıyorum ben. Önden bakıyorum ben.
Abi kalkanla kapıya gidip kapıyı kapatsana be.
Kapatıyorum.
Bekle. Dur dur bekle. Şu köşeye dikkat et, adam çıkıyor o zaman. Kapat.
Kapıyı kapattım.
Beşlendi bura. Tamamdır.
Threat neutralized.
Hazır mıyız?
Şu an toplanıyoruz abi, bir dakika biraz bekle.
Hazırım abi. Flash'ım var. Sağ ilk odaya flash var abi.
Bakıyoruz abi.
Atma atma.
Aç abi tamam.
Çektim artık. Mecbur atacağım. Çektim artık. <laughs> Mecbur
Tamam at at at.
Bakıyorum oraya.
Tamam.
Sol temiz. Kapı arkası temiz. Kimse yok burada. Bir de şuraya bakıyorum. Burada yok ya. Burası da temiz. Temiz abi buralar. Aç direkt. Çekildim.
Tamam.
Açıyorum sana, bak oraya.
Trap var mı? Trap. Trap trap.
Yok yok.
Yok.
Temiz burada temiz.
Tamamdır, temiz. Şuradan gidelim.
Dur dur.
Bakıyorum buraya. Kapının tam arkasında silahlı var. Onun arkasında sivil var. Trap'imiz yok.
O zaman açayım ben kalkanla bir bekleyeyim bakayım. Tamam.
Pistol çekin. Pistol abi. Pistol.
Tamam. 3, 2, 1.
Diğeri deler geçer.
Sonra alakalı.
Diğeri deler
Bekle,
Ya dur bir
geçer.
vuracağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
dakika bir dakika. Şuraya var mı?
Vuracağım. Bekle. Yakın dur.
Shit!
Tamam.
Stay the fuck away from me. You're I'm quiet, bitch.
Drop it! Don't make me shoot!
Kapıyı açtı.
Tamam yatırdım yatırdım yatırdım.
I'm getting down. Don't shoot.
Silah çekti.
İbo sen oraya al.
Her yatırdım.
Heh. Sen ön tarafa al, ön tarafa. Biri çıkarsa aşağısı alalım bunu.
Şunu
Karşıya geçiyorum.
Hands where I can see them!
Jesus.
kim ateş ediyor ya?
Heh, koruyun abi bizi.
Wait, why are you arresting me?
Dropping light stick. Civilian is arms outstretched!
Tamam geldi.
Sağ kapı.
Şunu silahını al.
Solumuz temiz. Kapı arkası temiz. Trap yok. Bir de şuraya bakıyorum.
Please, please,
Hands up!
Hop.
just get us out of here.
Ne oluyor lan?
Rehine. Oğlum girmiyoruz mu?
Bir ben bir şey göremedim o yüzden oldu.
Buradan geliyor gibi ses.
Arkaya dikkat edin. Silahım geldi diyor.
Kapının arkasında, kapı arkasında iki tane suspect var.
Burada adam var.
Bir kapı arkası bir de sol tarafta. Çıkınca direkt sol tarafta.
Kalkanla geldim hemen. Kalkanla geldim.
Patlatıyorum kapıyı. Açılın.
C4 şey hazır. Flash.
Patlatayım mı?
Patlat.
Patlat abi. <laughs> Flash attım.
This is the police!
Girdim.
Hands up! Police, hands in the air! Hands up now!
Çöktü bu.
Onu ben alıyorum.
Ama ölmüş lan bu.
Put your hands in the air! Secured and ready for trailers.
Allah rahmet eylesin.
Silah nerede bu orospu karnı?
You're lucky this didn't end worse.
Burada bir şeyler.
Solumuz temiz. Diğer ilerideki bahçede temiz gözüküyor. Sağ taraf temiz. Trap yok. Açıyorum sana kapıyı.
Hocam. Sağ olun.
Sol aldım.
Ön tarafa bakıyorum.
Karşıdayım.
Temiz. Arka bahçe kaldı.
Bir tane sivil var galiba. Evet.
Arms outstretched.
Görmüyorum lan.
Belki silah çekebilir bak. Şurası silah çekebilir.
Kim attı onu? Şuradan çıkın abi şuradan.
Oğlum çıkamıyorum.
Köşeden köşeden.
Buradan değil.
Buradan.
Şuradan çıkmıyor mu?
Ya İbo nasıl çıktı?
Bak ben de çıktım.
Zıpla abi oradan. Heh.
Heh.
Bak var.
Artık bu çıkılıyor oradan ya.
Burayı düzeltmemişler. Bak var hala ya.
Ben yüksekte geçtim abi.
Nice. Güzel abi.
Değil mi? Bir şey bırakmışız ama.
Hands where I can see them.
Ne kaldı?
Ama hızlı tur atalım 2 dakika bakalım.
Silah mı?
Silah milah kalmıştır yani.
Threat eliminated. Arms outstretched.
Reportlamadığınız kalmış. Bitti herhalde.
Galiba.
Aynen.
Tabii shotgun vardı.
Yok. Değilmiş abi.
Başka bir şey yok herhalde, var mı?
Öldürdüğünüz adamlar nerede Emre sizin? Onlara bak.
Burayı aldım ben ya. Almadığım yok şu an.
Bizimkileri biz reportladık.
Abi bak şimdi bitiyor. Kapının arkasında altında silah kalmış. Bitmedi lan. Bu da değilmiş.
Burası tamam. Buralar tamam. Burası da tamam. Belki şey olmuş olabilir. Vurduk ya, silah falan uçtuysa onu alamıyoruz.
Evet.
Aşağıda bırakmış olabilir miyiz? Şöyle çamaşırhane.
Şu an üst var ya. Üstü aşağı full temiz. Hiçbir şey yok.
Şu an aşağıyı sildim, yaladım, yuttum, yok.
Her şey
Ben
Ha, burada bak
Şey,
bulacağım abi.
sizin abi Uğur abi buraya girdiğinizde unutmuşsunuz bir tane silah. Burayı aldık.
kanka orada üçüncü silahın ne işi var la? İki kişi var burada. Buna bakmadık bile.
Tabanca. Bak ne? Bu kim lan?
Bazıları iki tabancalı olabiliyor ya.
Aa, sivili taşıyor.
Sonradan silah çekiyor.
Abi çok iyi.
Bir
<laughs>
Ha.
kucaklıyor ya.
Abi çok iyi ya.
Çök Esma çök.
Nasıl atıyoruz bunu?
Bak bu lavuğun silahı benim altıma bakabilir misiniz?
Değil, değil herhalde.
He, mouse'a basıyorsun atıyor. İyi.
Benim olduğum yerin altına bir atlayıp bakabilir miyim ya? Bu silah aşağı düşmüş.
Nereye?
Aşağı düşmüş olabilir bu silah.
Görünürde şu an yok. Verin abi ya, ne yapacağız zaten. Başarım mı alıyoruz da?
Çatıya baktınız mı abi? Çatıya baktınız mı?
Page up verdim ben.
Bir dakika, ben vermeyeceğim abi. Ben bulacağım onu.
Emre çatıya bir baksana kanka.
Aşağıdayım şu an.
Ben bakacağım şimdi.
İbo bulur şimdi.
Bu adamın silahı nerede? Belinden çıkarmamış mı?
Tamam ya, page up veriyorum ben de.
Verin verin ya. Bitirelim hadi hemen.
Ben bulacağım abi onu.
Yenisine göre.
Bulacağım ben.
La oğlum kayıttayım. Bitiriver ya. Ne puan alacağız ona bakalım.
Benim.
16 dakika sürmüş zaten, ne yapacağız da? Bak biraz rapor etmemiş. İki tane silah var. İki injure.